Dereotları soğuktan bayağı bir etkilenmişler. Şöyle güzellerinden toplayayım biraz. Ya soğuktan etkilenmiş ya da şeyler e, bazılarının zamanında geçmiş olabilir, kartlamış olabilirler de.
Böyle zaten bunlar ya.
Bize güzel olanlar da
Yeter herhalde.
biraz daha alacağım. Biraz daha alayım. Böyle yeter.
Vay be. Güzel oldu değil mi?
Güzel güzel.
Sana mısırlar hala kış ortasında hava. Mısır var.
Onları gecikmişti Cemile onlar. Ama şey havada tazeleri var. Onları alsaydı bence.
Niye almayla ya bunların taze?
Olmuştur onlar. Onlar olmamışsa da daha olmaz artık.
Ocak ayında taze mısır arkadaşlar.
Ha bu şeyleri de toplayalım mı?
Ne?
Hardalotlarını.
Nerede? Hardal var mı?
Aynen buralarda var bak.
Bak ha burada şey de var. Deve tabanı da.
O, o dursun da ha bunları toplayalım. Güzel.
E, hardal var buralarda bak ne güzel.
İşte onu alayım.
Bu arada arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Yine böyle ot peşindeyiz. Yenilebilir yabani otlar arkadaşlar. Hardal otu.
Çok güzel bunlar bak. Hiç şey yapmadılar.
Bozulmamış hiç. Değil mi?
Taze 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 aynen burada. Bunları havuç alırken görmüştüm.
Şuralarda da gözüküyor.
Dedim kartlamış. O günden beri bunları toplayacaktım ama toplayamadım. Dedim kartlamışlar ama kartlamamışlar.
Turbotu yok hiç. Bak burada hep hardal var.
Burada bahçe olduğu için olmaz. Böyle bu arada var bunlar da. Başka yerde de yok da.
Yok değil mi? Yukarı yok herhalde.
Yok, yukarı yoktur da. Aşağıda görünmüyor. Daha var mı acaba bir?
Ha, bu tarafa doğru bakalım mı? Lahanaların içine. Ha, bu yaban marullarından toplasan öyle.
Var da bak, ne kadar güzel olmuş. Aynı sütlü ot gibi olmuş.
Güzel, güzel.
Bak. Bu da çok güzel.
Evet. Bunlar yok mu daha?
Bakacağız.
Ha, bu lahanaların içine doğru. Ana burada ha bunlar şey deve tabanı.
Deve tabanı yok.
Deve tabanı almıyor. Ha, burada çok güzel var ama.
Deve tabanı onlar dursun.
Ha bu ne? Arap saçı mı onlar?
Yok, onlar papatya.
Papatya mı?
Bunlar papatya.
Ne çok Arap saçına benziyor. Az kes bakalım.
Daha önceden biz onları Arap saçı sanaydık. Arap saçı ne biraz benziyor ama Arap saçı daha böyle kül gibi, yok bunlar değil.
Koklan bak. He?
Bilirim ben bunlar.
Papatya değil mi?
Aha, bunlar papatya.
Arap saçı şeye benziyor zaten. Dereotunu.
Aynen, o daha çok ona benziyor. Kokusundan zaten o anlaşılır da.
Sütlü ot da kat istersen, ha buralarda var.
Yok, yok, almayacağım bunu.
Niye? Sütlü ot yenmiyor mu bundan?
Yanı, yanı da o hardalları ben sade kavuracağım. Bunları az sade kavuracağım bunlar.
Marul, yaban marulunu da salata olarak yenmiyor, değil mi?
Bunu da salata yapacağım. Salata.
Buralarda çok var. Hepsinden de var.
Bak bak abla.
Mübarek.
Bak kocaman bir kök olmuş gel. Büyük marul kökü gibi.
Evet.
Böyle bu yana doğru var. Zaten birkaç çok tane tazelerinde
Ağaç bamyaların yanına doğru gidelim.
bamyaları gidelim de gideceğiz böyle. Cemile'nin şey Hayriye'nin de orada dereotları var idi.
Nerede? Ağaç bamyaların yanında mı?
Ama o aşağıki tarafta, biraz daha aşağıda bahçenin dibinde.
Yoncalara bak ama ne güzel.
Ne yok?
Yonca yenmez mi?
O yoncalarda bir, birisinin yemek yaptığını gördüm. Bir kanalda böyle toplu büyüttüler onları.
Vay bak. Şu ortasın.
Doğradı komple. Zaten bitti, yemek yaptı.
Bunlar da arkadaşlar kara lahana.
Vallahi Ama Hayriye'nin bize bir de vardı. Buz vurmadı mı buna?
Beyaz kabak mı? Buna buz vurmuştu. Niye almamış?
Da benzemiyor buz vurmaya. Otlarda otlarda vurmamıştır belki.
Vurmamış daha da ama çok katladığı için vurmamış.
Daha kenara koyalım da gider içer.
Yok şey alır.
Şeye koyuk merdiven.
O seyre değiller.
Ya ama gelemez, gelemezse
Nerede?
havle koysak giderken götürürdük şeye.
Oradan koyulur mu?
Bakayım.
Hafif yüksekten
Ha buradan alır mı abi o tarafa?
alınır.
Ha burada dursun inşallah düş.
Düş, düşerse dağılınmaz ama öbür tarafa sen.
İnşallah düşmeyse alırız.
Aha öyle düşmez.
Götürürüz. Düşmez değil mi?
Yok.
Ha buradan alır götürür.
Merdivene koruz oradan. Al. Ağaç bamyalarına bakmıyorsun.
Evet, bamyaları sararmış bak. Ya soğuktan ya da zamanları geçmiş.
İçleri bayağı boşalmış gibi böyle yumuşamışlar.
Öyle değil mi?
Hı hı. Tabii bunlar zaten şimdi kış oldu ya. Zamanı geçmiştir.
Bir de soğuk falan vurdu. Şey yaptı. Evet arkadaşlar, bunlar ağaç bamyası. Komşumuzun bahçesinde ama almadılar bunları böyle. Artık zamanı mı geçti, buz mu vurdu?
Ya dereotlar oradan toplu. Görmeyi burada. Aşağıda.
Burada gideyim de şey alayım. Neydi onlar? Önlük mü?
Aha önlük aldı ya da.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da ne toplamıştık hanım?
Dereotu aldık.
Evet, dereotu.
Hardal otu topladık. Yine yabancı otu var.
Evet.
Ha burada da çok güzel var. Bunu da gördüm almadım.
Yaban marulu.
Bu da çok güzel.
Şeyler burada. Havuç mu bunlar yoksa?
Yok bunlar dereotu, bunlardan da biraz alayım. Ayrıca da güzel.
Al demiş mi haydi?
Dedi dedi. Allah razı olsun. Cemile de aldı lazım olduğu zaman o da değil. Oradan aldım zaten şimdi ama böyle üç tane daha alayım.
Evet, yeter. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.